Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile
Sevgili izleyiciler, sizleri kendisinden başka hiç kimsede kurtuluş olmayan Rab İsa Mesih'in adıyla selamlıyor ve hepinize hoş geldiniz diyorum. Günlük çalışma programı Kutsal Yazıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet değerli izleyiciler, Yuhanna'nın 5. bölümünün ilk mektubunu incelemeye devam ediyoruz. Rabbin lütfuyla bugünkü bölümde 7'den 12'ye kadar olan ayetleri incelemeye başlayacağız. Bir önceki bölümde su ve kanla gelen İsa Mesih'ten ve delinmiş böğründen bahsetmiştik. Umarım sevgili izleyiciler, Mesih'in çarmıhtaki kefaret işinden yararlanmak için o delinmiş tarafta kendinize bir yer bulmuşsunuzdur. Evet, bölümün başında stüdyodaki değerli konuğum Rabbin hizmetkarı Yusuf Riyad kardeşe hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Değerli konuklarım, sizler de hoş geldiniz. 7'den 12'ye kadar olan ayetleri okuyup sonra size bir soruyla geri döneyim. Şöyle ki tanıklık edenler üçtür: Ruh, su ve kan. Bunların üçü de uyum içindedir. İnsanların tanıklığını kabul ediyoruz. Oysa Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür. Çünkü bu Tanrı'nın tanıklığıdır. Kendi oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklıktır. Tanrı'nın oğluna inanan yüreğinde Tanrı'nın tanıklığına sahiptir. Tanrı'ya inanmayansa onu yalancı durumuna düşürmüş olur. Çünkü Tanrı'nın oğluyla ilgili tanıklığına inanmamıştır. Tanıklık da şudur: Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundadır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayanda yaşam yoktur diyor. Evet Yusuf kardeş, Yuhanna 6. ayette ruhun tanıklığı hakkında şunu öğrettiniz. Ruhun tanıklığını kullandığını öğrettiniz. Ruh dünyadaki ruhun tanıklığına, aldatma ruhuna direnir. Öyle değil mi Yusuf kardeş?
Evet.
Aldatma ruhu ya da dünyadan çıkan Mesih karşıtının ruhu yalan söylüyor. Mesih hakkında kimliği ve kefareti hakkında yalanlar yayar. Kutsal ruh tanıklık eder.
Ama burada Yuhanna 7. ayette başka bir tanıklıktan bahsediyor ve 7. ayette biraz duraklamamız gerekiyor. 7. ayette üçlü birliğe atıfta bulunulduğunu görüyoruz. Bu kısımda teslisle yani üçlü birlikle ilgili bir şey yok. Üçlü birlikle ilgili olmasa bile lütfen bize genel olarak üçlü birliği Tanrı sözüyle anlatın. Yorumlar mısınız?
Üçlü birlik gerçektir. Bunu kanıtlamak için burada ya da orada bir ayet aramıyoruz çünkü bu gerçek İncil'i dolduruyor. Eski ayette bile üçlü birliği buluyoruz. Yani bu nedenle üçlü birlik hakkında bulabileceğimiz en açık şey Yeşaya 6 ve Yeşaya 48'e 16'dır. Yeşaya 6 şöyle der: kutsal, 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 her şeye egemen Rab'dir. Bütün dünya onun ihtişamıyla dolu. Üçlü birliğe bir gönderme. O zaman soru 8. ayette kimi göndereyim? Tek bir biçimde ve bizim için kim gidecek? Çoğul biçimde. Sonra Yeşaya 48'e 16'ya gelince başlangıçtan beri açıkça konuştum. O zamandan bu yana oradayım.
Ruhunu.
Egemen Rab şimdi beni ve ruhu gönderiyor. Üçlü birlikten bahsediyor ve aralarında oradayım adıyla ayrım yapar. Konuşmacı oğuldur. O zamandan bu yana Yahve'ye atıfta bulunur. Yahve'nin orada olduğu zamandan beri oradayım. Egemen Rab şimdi Yehova'nın beni ve ruhunu gönderdiği şey budur. Oğul Yahve ve kutsal ruh da öyle. En açık ayet Matta 28'de onları Baba, Oğul ve Kutsal Ruhun adıyla vaftiz edin. Son ayeti.
Eski ahitteki İncil'in ilk sözlerinde Tanrı kendi suretimizde kendimize benzer insan yaratalım dedi.
Evet.
Evet.
Aslında ister eski ayette ister yeni ayette olsun üçlü birlikten bahseden ayetler çok. Bu kadar çok oldukları için onları böyle bir programda listelemek zor. Bu yüzden burada ya da orada üçlü birliğin olduğunu göstermek için özel bir ayet aramıyoruz. Üçlü birlik ister eski ayet ister yeni ayet olsun kutsal kitabı dolduruyor.
7. ayetle ilgili bir yorumunuz varsa bahseder misiniz?
Yani bazı insanlar eski el yazmalarında olmadığını ama yenilerinde var olduğunu söylüyorlar. Bu, bazılarının İncil'imde kenar boşluğuna birçok yorum yazdığım için eklendiği sonucuna varmaktadır.
Kenar boşluğunda.
Evet. Ancak basılan metinle elle yazılan yorumlarım arasında büyük bir fark vardır. Böylelikle herhangi biri elimi kullanarak yazdıklarımla Tanrı esinlemesinde yazdırılanları ayırt edebilecek. Ancak eski el yazmalarının hepsi elle yazıldığından birinin hata yapması ve birinin kenar boşluğuna yazdığı yorumu ana metne eklemesi de mümkündü. Daha sonra kopyalandığında ana metnin bir parçası olarak kopyalanırdı ve 7. ayette olan da buydu işte ama bu ayet dediğimiz gibi bize üçlemenin gerçeğini anlatsa da üçlemenin gerçeği tüm kutsal kitapta çok zengindir.
Tamam. Eğer bu ayette yöneltilen suçlama onun üçlemenin doğruluğunu ispat etmek için eklendiği yönünde ise o zaman zayıf bir ayettir.
Doğru.
Kutsal kitap üçleme hakkında birçok güvenceyle dolu olduğu için.
Evet. Doğru.
Doğru.
Sadece bu ayetten değil, kenar boşluğunda olduğunu belirttiniz ama yazıcılar yanlışlıkla yazdı ve ana metne eklendi.
Evet. Çünkü ayırt etmek zordu.
Şöyle ki tanıklık edenler üçtür. Ruh, su ve kan. Bunların üçü de uyum içindedir. 8. ayet yeryüzündeki tanıklık. Şöyle ki tanıklık edenler üçtür. Ruh, su ve kan. Bunların üçü de uyum içindedir. Bize yeryüzündeki tanıklıktan bahsedin.
Ya da diyeyim ki, çünkü tanıklık eden üç kişi var, o zaman gökte kelimesinden yerde kelimesine kadar bu parantez arasında bir ayetti.
Evet.
Ek ayet bu yüzden tanıklık edenler üçtür.
Evet.
Ruh, su ve kan. Ruh önce gelir çünkü o olumlu söylenen tanıktır ve sonra su ve kan geliyor çünkü onlar 6. ayetten anladığımız gibi ve 6. ayeti Yuhanna 19'a 35'teki ayetle karşılaştırarak anladığımız gibi iki sessiz tanık olduğunu biliyoruz.
Teşekkür ederim. Bir ara verip sonra konuklarımızdan soru alacağız. Kutsal kitap bize insanların tanıklığını kabul ediyoruz. Oysa Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür der. Tanrı'nınki gibi iyi, bilge, kesin ve güvenli bir tanıklık var mı? Tüm gerçekliği bilir ve tüm lütufların Tanrısı olarak gerçeği açıklamamız ve onu yeni yaşamda kabul etmemiz için bize oğlunu verdi. Sonra, kurtuluştan hemen sonra gerçeğin tadını çıkarmamız ve onu diğer insanlara ilan etmemiz için bize kutsal ruhunu ilahi güç olarak verdi. Bu sebeple Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür sözünü tüm zorluklardan daha büyük olduğu için anlıyoruz.
8. ayette ruh, su ve kan üçü birdir. Üçü birdir ne anlama geliyor?
Buyurun Yusuf kardeş.
6. ayetten 12. ayete kadar olan bu pasaj yaklaşık 3 ana noktadır. İlk nokta, ruhun, suyun ve kanın tanıklığı olan üçlü tanıklık. O zaman 9. 10. ayetler bize ilahi tanıklığın değerini anlatan parantez içinde bir cümledir.
Evet.
İnsanların tanıklığını kabul ediyoruz, oysa Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür. Ve daha sonra 11. 12. ayetlerde Yuhanna bize bu tanıklığın içeriğinden ve bunun bir kadran içeriği olduğundan bahsediyor.
Tamam.
Soruya dönelim, bunların üçü de uyum içindedir, ne anlama geliyor? Bu üç tanığın bir tanıklık üzerinde anlaştığı anlamına geliyor.
Tamam.
Bu üç tanık kim? Ruh, Su ve kan. Peki o zaman bu ayetlerin ilk bölümünde Yuhanna üçlü tanıklıktan bahsediyor. Kutsal ruhun konuşan kişinin sessiz tanıklığına karşılık gelen tanıklığı, evet.
Su ve kan.
Su ve kan üçü aynı tanıklığı veriyor ki bu sonsuz yaşama sahibiz ve bu yaşam onun oğlundadır.
Tamam.
Oğula sahip olan kişidir. 9. ve 10. ayetler parantez içinde uyarı sözcükleri. Eğer insanların tanıklığını alıyorsak Tanrı'nın kendisinin verdiği tanıklık nasıl kabul edilmez? Çünkü tanıklık eden bizzat ruhun kendisidir tabii ki.
Bu parantez içindeki ifadeye bir yorum getirmek isterim. Parantez içindeki bu iki ayet Tanrı'nın tanıklığının büyüklüğünü anlatır. Yuhanna şöyle diyor, insanların tanıklığını kabul ediyoruz, oysa Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür. Çünkü bu Tanrı'nın tanıklığıdır. Kendi oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklıktır. Ne diyeceksiniz?
İnsanların tanıklığını alıyoruz. Elçi Yuhanna insanların tanıklığını kabul ettiğimizi söylüyor. Bunu müzakere edilebilir bir konu olarak değil, bir gerçek olarak gösteriyor. İnsanların tanıklığını kabul ediyoruz. Bizi elektriğe, yüksek voltaja karşı uyaran bir işaret olduğunda ya da açıkta kalan bir kablonun, işaretin söylediklerinin doğru olup olmadığını bulmaya çalışırken bu tellere yaklaşmıyorum. Beni çarpıp çarpmayacağını bulmak için tele dokunmuyorum. Halkın tanıklığını kabul ediyorum. Islak boyaya dikkat etmek için bir işaret varsa bunu elimle kontrol etmiyorum ve kendi kendime düşünüyorum. Bunun doğru olup olmadığını kontrol etmiyorum. İnsanların tanıklığını kabul ediyorum. Ama Tanrı'nın tanıklığı üstün, o konuşunca onunla tartışmam mı gerek?
Doğru.
İnsanlarla tartışmazsak bir korna sesi duyduğumda hemen fark ederim. Korna sesi arkamda bir araba olduğu anlamına geliyor. Bu yüzden bakmadan kaldırıma çıkıyorum çünkü insanların tanıklığını kabul ediyorum. Öyleyse Tanrı konuştuğunda ve ben Tanrı'nın tanıklığını fark etmediğim zaman buna ne kadar değer vermeden durabilirim? Bu mümkün mü? Bu olabilir mi?
Çünkü bu Tanrı'nın tanıklığıdır. Kendi oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklıktır demesi muhteşemdir.
Doğru.
Babaya da Tanrı'nın hakkında tanıklık edecek oğlundan başka kimse yok.
Doğru.
Bu yüzden herhangi bir mesajın Tanrı'dan gelip Mesih'in Tanrı'nın oğlu olarak kimliğine karşı sözler içermesi, bunun Tanrı'dan olması imkansızdır.
Olamaz. Tanrı kendisiyle çelişmiş olur.
Tanrı'ya atfedilirse kesinlikle, eğer herhangi bir ifade Tanrı'ya atfedilirse ve biri bunların Tanrı'nın sözleri olduğunu iddia ederse, ben Mesih'in Tanrı'nın oğlu, Mesih'in kim olduğuna dair bir kelime bulamıyorsam bu onun gerçek olmadığı anlamına gelir. İfadenin içeriği oğulla ilgili. O oğlu hakkında tanıklık etmiştir.
Evet, bu kıstasın Kutsal Kitabın 66 kitabının gerçekliğini ve Doğruluğunu kontrol için kullanılan önlem olduğunu biliyor musunuz?
Doğru, doğru,
66 kitap nasıl kabul edildi? Çünkü Tanrı bize ilk 5 kitabı verdi. Onları Tanrı'nın gücü, işaretleri ve harikaları tarafından desteklenen Tanrı'nın adamı Musa aracılığıyla vermiştir ve bu nedenle de hiç kimse Musa ile kelimelerin gerçekliği hakkında tartışamamıştır.
doğru. Evet, sözler önemli ve doğru. Mesih kimdir? Bu herhangi bir tanıklığı ona göre ölçtüğümüz standarttır.
Doğru.
Mesih'e nasıl tanıklık ederler? Üniversitedeyken İncil'i derinlemesine anlamak için bir kitap veya başka çeviriler okumaya başladığımda, Mesih'e karşı tutumuna bağlı olarak herhangi bir çevirinin gerçeğini incelerdim. Bu yüzden her zaman Yuhanna 1'e giderim. Bu çevirinin Yuhanna 1'de ne dediğini kontrol edin.
Doğru.
Mesih'in kim olduğunu, sözün beden aldığını, sözün Tanrı olduğunu itiraf ederse o zaman güvence veririm.
Tanrı olduğunu.
Maalesef Mesih'in Tanrı'nın oğlu olarak kimliği konusuyla oynanıyor.
Ama kaynağını biliyoruz.
Kaynağının ne olduğunu biliyoruz. Yusuf kardeş 10. ayet şöyle diyor. Tanrı'nın oğluna inanan yüreğinde Tanrı'nın tanıklığına sahiptir. Tanrı'ya inanmayansa onu yalancı durumuna düşürmüş olur. Çünkü Tanrı'nın oğluyla ilgili tanıklığına inanmamıştır. İfadesinde bir inanlının yüreğinde Tanrı'nın oğlu hakkındaki içsel tanıklıkta durmak istiyorum. Burada ne görüyorsunuz? Buyurun.
Evet. 3 şey görüyorum. En büyük tanık, Tanrı, kutsal ruhun yüreklerimizdeki ikametgahı aracılığıyla en büyük kişi hakkında, oğlu hakkında en yüce şekilde tanıklık etti. Bu yüzden dışarıdan bir tanığa ihtiyacım yok. Tanıklık kendinde vardır çünkü Tanrı'nın ruhu onun içinde yaşar. Böylece bu inanılmaz üçlü, Tanrı tanıklık ediyor. Tanrı kime tanıklık ediyor? Sahip olduğu en büyük kişi olan oğlu hakkında tanıklık ediyor. Bu nasıl olur? Tanrı'nın ruhunun yüreğinde ikamet etmesiyle bir inanlıdaki bir tanıklık aracılığıyla.
Kutsal ruhun bir inanlıda ikamet etmesi Tanrı'nın oğlu hakkında bir tanıklığı mıdır?
Doğru.
Tanrı'nın oğluna inanan yüreğinde Tanrı'nın tanıklığına sahiptir.
Tanıklığına sahiptir.
Bazı şüpheleri olan herhangi bir inanlıya Tanrı'nın ruhunun kendisinde olduğundan eminse o zaman bu Tanrı'nın oğlu hakkındaki en büyük tanıklığıdır.
Kesinlikle bana gelen başka bir tanık dışsal bir tanıktır. Ama herkesin hemfikir olduğu en büyük tanıklık derinlerden gelmiş olan bir tanıktır.
Kesinlikle.
Kanıt sağlayamadığım pek çok şey var ama içsel varlığımdan filizlenen bir tanıklık taşıdıklarından ikna oldum. Tanığı kendi içinde var.
Ya bir inanlı tekrarlanan bir yanlış davranıştan dolayı kutsal ruhu kederlendirirse? Sonuç olarak kutsal ruh Mesih için yüceliklerden olanı alıp ona söylesin diye onun içinde bulunmuyor mu?
Böyle bir inanlı Mesih'in kim olduğu konusunda şüphe duyacak bir aşamaya ulaşabilir mi?
Bir inanan gerçekten şüphe duyabilir ancak inancından vazgeçmeyecektir ve bunu yapmamasının nedeni Mesih'in ara buluculuğudur, evet. Simun, Simun, şeytan sizleri buğday gibi kalburdan geçirmek için izin almıştır ama ben imanını yitirmeyesin diye senin için dua ettim.
Senin için dua ettim.
Geri döndüğün zaman kardeşlerini güçlendir. Petrus şüphe etti ama Mesih sayesinde inancından vazgeçmedi.
Kesinlikle. Bir inanlı şüphe duysa bile Mesih'in arabuluculuğu her zaman onun için orada olduğu için inancı başarısız olmayacaktır.
Evet. Doğru. Evet.
Ayet 11. Tanıklık da şudur. Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundadır. Tanıklık sonsuz yaşamla ilgili ve içimizdeki sonsuz yaşam hakkında bir yorum istiyoruz. Buyurun, ne diyeceksiniz?
Evet, daha önce bir önceki bölümde bahsettiğimiz sonsuz yaşam. Sonsuz yaşam bir miktar değil, farklı bir yaşam türüdür. Sonsuz yaşam, Tanrı'nın yaşamıyla aynı türdendir ve Yuhanna'nın bu bölümün sonunda bahsedeceği gibi Mesih'in kişiliğidir. Bu gerçek Tanrı ve sonsuz yaşamdır. 11. ve 12. ayetlerde bahsedilen tanıklık dörtlüdür. Bu tanıklık her şeyden önce Tanrı bize sonsuz yaşam verdi.
Evet.
2. Ve bu hayat onun oğlundadır.
Evet.
3. Oğula sahip olanın sonsuz yaşamı vardır.
Sonsuz yaşamı.
4. Yuhanna'nın kullandığı üslup bir şeyden söz edip onun zıddını inkar etmek.
Tamam.
Tanrı'nın oğluna sahip olmayanın sonsuz yaşamı yoktur der.
Bu yaşam Tanrı'nın yaşamı ve sonsuz bir yaşam. Çünkü bu sonsuz Tanrı'nın yaşamıdır.
Doğru.
Yuhanna bu yaşam hakkında şöyle der. Tanıklık da şudur. Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundadır.
Oğlundadır.
Bu yaşamı oğula akraba olduğum için mi aldım? Onun içindeki yaşam benim içimdeki yaşamla aynı hale geldi. Sonsuz yaşamla ilgili Mesih'in yaşamının aynı türünü aldığımı söyleyebilir miyim?
Yani onun kendisi sonsuz yaşamdır. Sonsuz yaşam.
O sonsuz yaşamdır.
Evet, Yuhanna'nın mektubun sonunda dediği gibi sonsuz yaşamdır. O gerçek Tanrı ve de sonsuz yaşamdır. Mektubun başlangıcında sonsuz yaşam babayla birlikteydi ve bize gösterildi.
Sonsuz yaşam.
Yaşam açıkça göründü, onu gördük ve ona tanıklık ediyoruz. Babayla birlikte olup bize görünmüş olan sonsuz yaşamı size duyuruyoruz.
Tamam. Tamam.
Sonsuz yaşam Mesih'tir.
Teşekkür ederim. Bir ara verip konuklarımızdan soru alacağız.
Ayet 12 şöyle der: Oğula sahip olanın yaşamı vardır. Tüm Hristiyanlar Mesih'i bilir. Peki her Hristiyanın yaşamı var mıdır?
Buyurun Yusuf kardeş.
Evet, aslında 12. ayet dörtlü tanıklık dediğimiz 11. ve 12. ayetlerle bağlantılıdır. Dörtlü tanıklık nedir? Yuhanna 11. ayette şöyle diyor. Ve bu tanıklık ilk madde Tanrı'nın bize sonsuz yaşam verdiğini, burada en büyük olanın en büyük armağanı verdiğini görüyorum.
Tamam.
O, sonsuz yaşam olan en büyük armağanı verir. En büyük garanti ikinci maddededir. Peki ikinci madde nedir? Bu hayat onun oğlundadır.
Oğlunda.
O zaman en basit yöntem nedir? Oğula sahip olanın sonsuz yaşamı vardır.
Tamam.
Bu bize Yuhanna 5'e 24'teki şu ayeti hatırlatıyor. Size doğrusunu söyleyeyim, sözümü işitip beni gönderene iman edenin sonsuz yaşamı vardır. Ve 6. bölümde İsa, Tanrı'nın işi onun gönderdiği kişiye iman etmenizdir diye yanıtladı. Tabii ki doktrinin zihinsel bir inancı olduğunu biliyoruz. Sadece bir inanç olan ve kişinin hayatını değiştirmeyen ya da etkilemeyen bir inancın hiçbir değeri yok. Çünkü iblisler bile inanırlar ve titrerler, evet.
İnanır ve titrerler.
Ama kalbe ulaşan ve onu değiştiren iman, insana hayat veren bir iman türü. Kim oğula sahipse, kim oğlu kişisel bir kurtarıcı olarak kabul ederse eğer, onda yaşamına bağlı olarak oğlun yaşamı olur. Oğluna sahip olanın yaşamı oldu. Bunun tersi de doğru. Tanrı'nın oğluna sahip olmayanın yaşamı da yoktur.
Oğula sahip olanın yaşamı vardır. Tanrı'nın oğluna sahip olmayanın yaşamı yoktur.
Sahip olmayan. Doğru.
Aksi denemeler boşuna. Bir kimsenin eksiksiz vahiy olan Mesih'i kabul etmekten uzak, Tanrı'yla ilişki içinde olduğunu iddia etmeye çabalaması boşunadır.
Doğru. Evet.
Tanrı'nın oğluna sahip olmayanın hiçbir şekilde yaşamı yoktur.
Doğru.
Ayrıca beni ve tüm izleyicilerimizi cesaretlendirmenizi istiyorum sizden. Evet, Mesih'i takip etmelerinin bir sonucu olarak dünyada kayıp yaşadıklarını hissedenler. Evet, Mesih'i takip eden inananlar var. Bazıları mallarını kaybetti, bazıları ailelerinden kovuldu, bazıları işlerini kaybetti. Belki bazıları özgürlüğünü kaybetti, zincire vuruldu. Onlara ne söylerdiniz?
Mesih öğrencilerine kendilerini inkar etmelerini, çarmıhı taşımalarını ve onu takip etmelerini anlattıktan sonra onları cesaretlendiriyordu. Onlara Mesih'i izleyen birinin acı çekebileceğini, böyle bir kaybın ortasındayken bile insan bütün dünyayı kazanıp da canından olursa bunun kendisine ne yarar olur dedi. Diyelim ki tüm dünyayı kazanabilirim. Diyelim ki dünyada hiç kimsenin hayal edemeyeceği kadar para kazandım. Dünyaya ve tüm ihtişam ve mutluluğa sahip olduğumu varsayalım.
Ama bunlara karşılık doğruluktan, kurtuluştan uzaksam, ne kadar büyük bir kayıpta olurdum, değil mi? Bu yüzden oğula sahip olan sevinmeye ve onunla gurur duymaya hakkı vardır tabii.
Doğru.
Çünkü onun hiç bitmeyen bir sonsuzluğu vardır. Kutsal kitabın dediği gibi şu andan itibaren sonsuz bir yaşama, sonsuz bir mutluluğa sahiptir. Burada mutlu bir yaşam ve orada babanın evinde mutlu bir yaşam.
Mesih'i takip etmesinin bir sonucu olarak herhangi bir kayıpla yüzleşmek zorunda olan herkesi teşvik ediyoruz.
Doğru.
Acı çeken sizler Tanrı'nın oğluna, yaşama, kurtuluşa, sonsuz yaşama sahipsiniz.
Doğru.
Tanrı sizi korusun, teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Rab sizi korusun.
Rab sizi korusun. Sevgili izleyiciler, size çok zengin olan çok kısa bir cümle bırakacağım. Evet, kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayanda yaşam yoktur. Belki de Mesih'i takip etmenin bir sonucu olarak ailenizden kovuldunuz. Belki işinizi, paranızı kaybettiniz. Hatta oğullarınız size karşı döndü, karınız sizi reddetti ya da kocanız sizi reddetti. Yüzleşmek zorunda kaldığınız durum ne olursa olsun, eğer İsa Mesih'i takip ettiğiniz için her şeyinizi kaybettiyseniz tekrar söylüyorum, oğula sahip olanın yaşamı vardır. Oğuldan uzakta yaşam yoktur. Evet, Tanrı'nın oğluna sahip olmayanın yaşamı yoktur. Belki burada yeryüzünde bazı mülklere sahipsiniz. Henüz oğula sahip değilsiniz. O zaman sizin için yaşam yok. Belki iyi bir pozisyonunuz var ama oğula sahip değilseniz yaşam yok. Belki nüfuzunuz, gücünüz var. İnsanları aşağılamak için üstünlük sizde. Ama eğer Mesih'e sahip değilseniz, oğula sahip değilseniz o zaman yaşamınız yok. Ama eğer Mesih'i kabul ederseniz, onunla ilişkiniz olursa onda yaşamınız olacak. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Sevgili izleyiciler, durumunuzu düşünmenizi tavsiye ederim. Mesih'e sahip değil misiniz? O zaman kesinlikle kaybediyorsunuz demektir. Eğer Mesih'e sahipseniz, onunla ilişkiniz varsa, oğula sahipseniz o zaman yaşamınız olacak. Önümüzdeki bölümde buluşuncaya dek Rab sizlerle olsun.
قولي ايه شاغل بالك ومخليك مش مطمن، وبتشتكي دايما حالك وبتحسبها وبتخمن؟ قولي ايه شاغل بالك ومخليك مش مطمن، وبتشتكي دايما حالك وبتحسبها وبتخمن؟ شكلك كده ناسي إلهك، ناسي وعوده وكلامه واختبارات الماضي معاه، يلا اطلب منه سلامه. شكلك كده ناسي إلهك، ناسي وعوده وكلامه واختبارات الماضي معاه، يلا اطلب منه سلامه. قولي فين فرحة قلبك، ليه واخداك الدوامة، ليه شايل دايما همك، راحت فين الابتسامة؟ قولي فين فرحة قلبك، ليه واخداك الدوامة، ليه شايل دايما همك، راحت فين الابتسامة؟ شكلك كده ناسي إلهك، مشغول قوي قوي بظروفك، أو عندك شك في حبه، قوم صلي واهزم خوفك. شكلك كده ناسي إلهك، مشغول قوي قوي بظروفك، أو عندك شك في حبه، قوم صلي واهزم خوفك. إيه إيه إيه. قولي ليه خايف قلقان مش مستمتع بحياتك، وبقالك عالحال ده زمان، فين تسبيحك وصلاتك؟ قولي ليه خايف قلقان مش مستمتع بحياتك، وبقالك عالحال ده زمان، فين تسبيحك وصلاتك؟ شكلك كده ناسي إلهك، ناسي إنه معاك في الضيق، هيمشيك فوق الأمواج أو يفتح في البحر طريق. شكلك كده ناسي إلهك وناسي إنه معاك في الضيق، هيمشيك فوق الأمواج أو يفتح في البحر طريق. قولي ليه مشغول بالناس، بتراقب كل تصرف، وبقيت على طول كده حساس، بقيت غريب قوي متكلف. قولي ليه مشغول بالناس، بتراقب كل تصرف، وبقيت على طول كده حساس، بقيت غريب قوي متكلف. شكلك كده ناسي إلهك اللي طبع فيك بصماته، خلقك على صورته وشبهه عشان تحيا بنفس حياته. شكلك كده ناسي إلهك اللي طبع فيك بصماته، خلقك على صورته وشبهه عشان تحيا بنفس حياته.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerimdir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.